Artistlik mi yaptı bu sana? Nasılsın amirim, iyi misin? Aynı oranda koydum vallahi. Efendim abi. Evet abi. Tamam. Tamam geliyorum. Hadi eyvallah. Hayalet. Sana selam var. Dün bir tane çocuk cesedi bulduk da böbrekleri kesilmiş. Onun için hemen gitmem lazım benim. Tamam. Tamam. Daha bol. Eyvallah.
Kalk hadi, psikiyatri seni bekliyor.
Behzat?
Efendim?
Dedeciğim, yok bir şey, yok bir şey.
Dur dur girme, içeride hasta var. Geç otur şuraya.
Asıl kendileri hasta. Polis misin? Belli belli polisin tipinden belli. Sabırsızsın bir de. Yalnız sakın benden önce girmeye kalkma, sırada ben varım. Tanışalım. Şule, Jale, Selma, Berna. Ne fark eder?
Berna benim kızımın adı.
Tamam Şule dersin. Narkotikten misin? Cinayet o zaman. Oh, kaç ceset gördün şimdiye kadar? Ben iki tane gördüm. Biri dedemin, doksan altı yaşında öldü. Boşanmışsın sen, niye boşandın? Boşanmışsın. Niye? E söyle. Of, ay çok sıkıcısın. Yeni tanıştığın birine her şeyini anlatmaz mısın?
Ben anlatırım. Karşıma çıkan ilk insana bütün hayatımı anlatabilirim.
Neden?
Bilmem, sebebi yok. Yani doktora sorarsan manik falan diyor yani. Manik neyse. Ben hep böyleydim.
İyi bir şey mi?
İyi iyi, bence iyi. Sence?
Bilmem.
<laughs> Senin kafa gitmiş zaten.
Şimdi gir içeriye.
Sen gir. Ben şu adamla bir konuşayım.
Ya otur. Aa, amma sinirli adam, otur. Ya sen gir yani, ben tuvalete gideceğim zaten. Çok sıkıştım. Gel hadi sen.
Hmm. Merhaba. E, buyurun. E, nasılsınız? Dün gece panik atak yaşamışsınız. Neler olduğunu anlatır mısınız?
Yan odadaki tip beni delirtti.
O ifadeyi kullanmayalım lütfen. Evet, devam edin, dinliyorum sizi.
Yok. Anlatacak başka bir şey yok.
Gece görevlisinde burnunu kırmışsınız.
O istemeden oldu.
Behzat Bey, öfkenizi kontrol etmelisiniz. Yoksa size ilaç yazmak zorunda kalacağım.
Yaz yaz. İki kutu yaz.
Ve Berna diye de birini sayıklıyormuşsunuz. Kızınızı mı düşünüyordunuz? Behzat Bey, kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Yüzleşmediğiniz takdirde içinde bulunduğunuz travmayı atlatabilmeniz mümkün değil.
Çıkabilir miyim?
E, e, ta, tabii, tabii, buyurun.
Ne oldu? Tedaviye cevap vermedin.
Bırak lan kolumu.
Behzat?
Elin adamını gördü bırakıp gitti. Belki bir gün beni de bırakır bu.
Yahu dert etme dedeciğim. Benim de yurtla başım dertte zaten. Beraber eve çıkarız.
Kimsiniz?
Tanımadın mı? Bahar?
Bahar.
Tabii. Uzun yıllar oldu. Tanırsın sanmıştım.
Gitmemiz gerek şimdi. Siz sonra ziyaretine gelirsiniz. Tanır o zaman belki sizi.
Dedeciğim. Hadi gidelim.
Şşş. Deli. Kanalda dur lan.
Kaça kaçsın uçağım sen? seksen dörde birim ulan ben.
Aferin.
Piç torun. Sen yokken biz vardık ulan burada.
Lan başlayacağım lan şimdi sizin. Biriniz bitiyor, biriniz başlıyor. Yürü git lan! Yürü!
Ziyaretçim var.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Doktor Adil Kara burada mı acaba?
Kim arıyordu acaba?
Cinayet bürodan Selim deyin, o anlar.
Neyi?
Cinayet bürodan geldiğimi.
Ee, konu neydi?
Konu böbreklerimde bir sorun var da onunla ilgili görüşecektim.
Bir saniye. Adil Bey, bir polis geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Cinayetle ilgili görüşecekmişler.
Bir cinayet işlenmiş, onunla ilgiliymiş. Peki efendim. Sizi bekliyorlar, altıncı kat.
Teşekkürler.
Sesini açsana, haber başlıyor.
Gece Cinayet Büro ekipleri aldıkları bir ihbar üzerine Ankara Polatlı yolunda bir çocuk cesedi buldular. Muhabir arkadaşımız olay yerinde, yanında görgü tanığı var.
Evet sayın seyirciler, dün gece cesedi bulup polise ihbar eden bekçi arkadaşımız şu anda yanımızda. Veysel Bey, olayı bize anlatabilir misiniz?
Vallahi biz dün akşam hanımla evde oturuyorduk. Birden bir bağırışma duydum.
Ne istiyorsunuz benden?
Bir şey anlam veremedik.
Konuştu. Oğlum çıkaracaklar seni buradan.
Neden burada olduğumu biliyor musunuz peki?
Ya oğlum bir sus da bir dinle.
Biliyorum, biliyorum. İki ay önce Kurtuluş'un orada birine sıkmışsın. Abin de seni buraya tıkmış. Merak etme, halledeceğiz.
Kabul etsene oğlum. Buradan çıkmak istiyordun işte. Yaparım desene hadi.
Abi, sen bir sus.
İstersen baş başa konuşalım ha? Biz biraz yalnız görüşelim.